Nasılsın ağam, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür Osman'ım, sen nasılsın?
İyiyim ağam, sağ olasın. Ben de Tenemeke'den geldim. Koyunları tama tıktım da bizim oğlan yakaladı.
Ay şu adam önüme geçiyor ya.
Dedi, bizim Veysel ağanın kızı var dedi Ayşe. Dedim iyi dedim, aşığız işte severiz dedi. Dedim ben de isteyeyim dedim. Hayırlı bir iş için geldik yani. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızın Ayşe'yi oğlum Ali'ye istedim.
Olmaz Osman'ım, olmaz. Benim çopana verecek kızım yok. Hadi git.
Olmadı ağam, ayıp ettin ama. Ama bak yine geleceğim ben.
Olmadı ağam, ayıp ettin. Bak çocuklar seviyorlar birbirini. Sevenleri ayırmak günahtır. Kız Ayşe Ayşe, babam vermedi seni Ali'ye.
Nazlı yardan bana bir haber geldi. Eğer doğru ise büktüm elimi. Sabreyle sevdiğim ilkbahar gelsin. Terk edeyim vatanımı evimi. Seher yıldızı ayırdı bizi, perişan eyledi yar ikimizi. Seher yıldızı ayırdı bizi, perişan eyledi dost ikimizi.
Bülbüle söyleyin dalına konsun, bizi böyle eden Allah'tan bulsun. Sabreyle sevdiğim ilkbahar gelsin, terk ederim vatanımı evimi. Seher yıldızı ayırdı bizi, perişan eyledi yar ikimizi.
Seher yıldızı ayırdı bizi, perişan eyledi yar ikimizi. Karacaoğlan der ki doğmadan göçtüm, yar elinden dolu bareler içtim. Kötüler zanneder ben yardan geçtim, Ölmeyince çeker miyim elimi? Seher yıldızı ayırdı bizi, perişan
Başkanım, başkanım gelin elini açmıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Çal davulcu dayı çal. Düğün olur.
Ses, ses. Evet dostlar, kameracı arkadaşlar, siz biraz kenardan çıkar, kenara durursanız büyük kamera daha güzel görüntü alacak. Siz biraz daha kenardan çekin.